Merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bulaşık makinesinin en büyük dertlerinden biri olan bulaşık makinesinin buğulu çıkarması, lekeli ve su damlalı yıkaması gibi sorunların neden olabileceği ile alakalı bir video hazırlıyorum. Ama öncelikle videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayınız. Ben makinenin altındaki sepeti daha rahat şekilde gözükmesi için çıkardım. Şurada tuzu koyduğumuz bir bölme var. Buraya herhangi bir makine tuzunu dökmeye başlayalım. Tuzu dökerken bu haznenin içerisindeki sular dışarı taşmaya başlayacak. Gayet normal, sıkıntı yok. Tuzu boşaltalım hazne. Tüm kutudaki tuzu alacak burası. Ona göre ayarlıyorlar zaten bu tuzu da. Doldurma işlemi bitti. Dışarıya taşanları böyle içeriye atalım. Kapağı kapamadan etrafını bir temizleyelim. Kapağı kapadık. Arkadaşlar, bu benim başıma da geliyor. Tuzun bittiğini hemen o şekilde anlıyorum zaten. Makineniz kirli yıkamaya, lekeli bırakmaya, buğulu yıkamaya başladıysa direkt hemen tuzuna tuz ekleyin. Tuzu bitmiştir demektir. %90 sıkıntı bu. Tuzunuzu eklediğiniz halde makineniz hala güzel yıkamıyorsa ikinci bir alternatif şuradaki. Bunu normalde şöyle söylüyorlar. Haftada bir falan bunların temizlenmesi gerektiğini söylüyorlar. Yapabiliyorsanız ne mutlu. Ben yapamıyorum. Yani kaç ayda bir temizliyorum <laughs> bilmiyorum. Herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorum zaten. Çünkü bulaşık makinesine bulaşıkları atarken kaba pisliğini akıtıyorum fazlasıyla. O yüzden buralara bir şeylerin takılıp tıkaması gibi bir şeyle karşılaşmıyorum. Ama tuzunuz vesaire hepsi mevcutsa ve hala daha güzel yıkamıyorsa görmüş olduğunuz gibi yerinden bunları çıkarıp şurada görmüş olduğunuz deliklere kürdanları geçirerek Eğer kapalı yerleri varsa zaten göreceksiniz çıkardığınızda, geçirin ve bol suyla yıkayıp temizleyin. Tekrar bu şekilde yerine takın. Bir pervane de yukarıdaki bölmede var. Aynı işlemi bunun içinde uyguluyoruz. Kürdanla temizleyip yıkayıp yerine takıyoruz. Bu işlemlerden sonra, yani tuzunuzu yaptınız, pervanelerinizi temizlediniz, limon tuzu da ekleyip makinenizi boş bir şekilde çalıştırdınız. Makineniz normale döndüyse işleminiz zaten hallolmuş oldu. Ama eğer makineniz hala da yıkamayı yapmıyorsa, temiz yapmıyorsa bunun için bir servis çağırmanız gerekebilir. Bu şekilde arkadaşlar, eğer sormak istediğiniz şeyler varsa bana videonun altına yorum olarak bildirirseniz geri dönüş yapıyorum, yaparım. Tüm videolarımda aynı şekilde geri dönüş yapmaya çalışıyorum sorulara. Ve çekmemi istediğiniz başka videolar varsa bunları da bana bildirirseniz keyifle çekmeye çalışırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoş kalın.